Cümleten selamünaleyküm. İnşirah suresini tanımak istemez misiniz? Kur'an-ı Kerim'in 94. sırada olan suresi. Mekke döneminde inmiş bir sure. 8 ayetten oluşuyor. Duha suresinden sonra Asr suresinden önce indirilmiş bir sure. Konusu Allah'ın Hazreti Peygamber'e manevi lütufları, Peygamber'e ve Müslümanlara zorlukla beraber kolaylık vaat eden, ümit veren bir sure. İnşirah kelimesinin anlamı ise yani sureye ismini veren, işte birinci ayette geçen Elem neşrah leke sadrak, göğsünü senin için genişletmedik mi? Ayetinde geçen o genişletme, açma, fiil kalıbında gelmiş ama sureye adını vermiş. İnşirah suresi. İnşirah kelimesinin anlamı ünlü dil bilimci Ragıp el-İsfehani tarafından kalbin ilahi bir nur ile Allah tarafından huzurla doldurulması, bir rahatlık ile genişletilmesi şeklinde açıklanıyor. İnşirah kelimesi dolayısıyla açılma ve genişleme, kalbin ferahlığını ifade etmek üzere açılma ve genişleme manası var. Olumsuz soru kalıbıyla gelmiş ayette de. Elem neşrah, genişletmedik mi? Leke, senin için, sadrak, göğsünü. Olumsuz soru kalıbıyla olumlu bir ifade kullanılmış. Dolayısıyla kabullendiren bir soru tarzı söz konusu. Yine bu inşirah kelimesi ya da işte göğsün genişletilmesi, göğsün ferahlaması ifadesi Hazreti Musa'nın duası olarak geçiyor. Taha suresi 25. ayette Hazreti Musa, ey Rabbim göğsümü genişlet, işimi kolaylaştır diye dua ediyor. Burada tabi bazı tartışmalar var. Göğsün genişletilmesinin fiziki mi yoksa manevi mi olup olmadığına dair doğal olarak. Fiziki olarak göğsün yarılmasına dair rivayetler, bunun mesela 3 kez olduğuna dair rivayetler var. Biri peygamber işte 4 yaşlarındayken, biri 10 yaşlarındayken, biri de işte miraca çıktığı gece peygamberliğin 12. senesinde 52 yaşlarındayken gerçekleştiğine dair fiziki bir ameliyat şeklinde gerçekleştiğine dair rivayetler var. Bu fiziki müdahale işte iki meleğin gelip peygamberin göğsünü yardığı, hatta siyah bir parça çıkarıp işte göğsünü yıkadığı, kalbini yıkadığı vesaire şeklinde rivayetler var. Şimdi burada tartışılacak olan şeylerden bir tanesi şu: yıkamanın tesiri madde olan şeyleri hani giderme hususunda olduğu için günahlar da maddi değil manevi bir şey hani. Bu nedenle ya bu yıkamayla peygamberin hani kalbinde olan herhangi bir günaha meyil vesaire varsa ya da günahla alakalı herhangi bir başka bir durum söz konusuysa Fiziki anlamda bir yıkama, manevi olarak hani günahları temizler mi diye düşünebiliriz. Bunu kabul edenler var. Yani maddi ve manevi temizliğin bağlantılı olabileceğine dair. Yani günahların vücutta işte farklı tesirleri olabileceği, fiziki tesirleri olabileceğine dair rivayet de var aslında. Hani sizin her günahınızda kalbinize bir işte siyah nokta koyulduğunu düşünün şeklinde. Böyle de olabilir. Bunu kabul eden alimler de var nitekim. Maddi ve manevi temizlik birbiriyle bağlantılıdır diyorlar. Yine göğsün genişletilmesindeki maksadın kalbin huzurlu, rahat ve sakin olması anlamındaki yorumlar da var. Ve bu yorumlar daha fazla. Yani göğsün genişletilmesi aslında fiziki bir müdahaleyle değil, manevi bir müdahale. Peygamberin kalbinin rahat ve sakin olması, huzurlu olması, huzurla doldurulması şeklindeki yorumlar çok daha fazla. Sevince genişlik, kedere darlık benzetmesi yapıldığını da düşünürsek, kalbin, göğsün genişletilmesi de peygamberin işte kalbinin huzurla, sevinçle dolması manasına geliyor. Yine burada peygamberin işte kalbinin genişletilmesine, işte peygamberin kalbinin marifetullah'la, Allah'ı bilmekle, anlamakla, Allah'a taat ile ilgili olduğuna dair rivayetler var. Göğsünün açılmasından maksatın vahiy ile, hani peygamberin vahiy ile buluşması. Çünkü önceki dönemlerini hatırlayın. Hani 40 yaş öncesinde, peygamberlikten çok önce peygamber Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dünyanın haline bakıp, insanların haline bakıp çok üzülüyordu ve işte inzivaya çekiliyordu zaman zaman. Bu nedenle göğsün açılmasından maksat vahiy ile buluşmasıdır şeklinde yorumlar var tabii ki. Peygamberlik verilmeden önce insanlığın haline üzülen o peygamberimizin kalbi bu nedenle hani çok daraldı, çok sıkıştı ve en önemli olan kısmı da şu: kendisini yaratan Rabbini biliyordu ama ona nasıl şükredeceğini, nasıl ibadet edeceğini bilmiyordu. Yine peygamber kendisine özellikle peygamberlik verildikten sonra da kalbinin sıkışacağı, daralacağı, ruhunun üzüleceği birçok şey yaşadı ve insanların da cinlerin de peygambere karşı koyuşu, ayetlere olan tepkileri, peygambere ve inananlara olan haksızlıkları, işte hakaretleri, sözel ve fiziki saldırıları nedeniyle peygamberimiz tabii ki üzülüyor ve sıkılıyordu. Allah peygamberin kalbine öyle bir genişlik ve rahatlık verdi ki peygamberimiz yaşadığı birçok olumsuzluğa karşı çok güçlü olabildi. Yani geçim derdi, çoluk çocuk derdi veya işte kafirlerden gelen eziyetlere karşı Bunları aldırış etmez oldu ve kafirlerin tehditlerinden artık korkmamaya ve onlarda olan şeylere meyletmemeye başladı. Yani manevi bir güç ve bir ferahlık hissetti. Sıkılmadan, morali bozulmadan görevini yapmaya devam etti. Yine rivayete göre şimdi Hazreti Peygamber'e şöyle bir soru geliyor. Göğüs genişletilir mi? Evet diye cevap veriyor Peygamberimiz. Bunun alameti nedir diyorlar. Yani göğüs genişletilirse bunu nereden anlıyoruz? Hazreti Peygamber de aldanma diyarına meyletmemek, sanırım dünyayı kastediyor. Ebedilik yurduna yönelmek ve gelmezden önce ölüm için hazırlık yapmak diye cevap veriyor Peygamberimiz. Yani dünyaya aşırı meyledip de insanın asli görevini unutmaması, ahireti unutmaması. Çünkü genel tavır bu. Yani insanlar dünya hayatına dalıp niçin yaratıldığını, yaratılışının hikmetini unutuyor ve ahiret yokmuş gibi davranıyor. Bu nedenle Peygamberimiz bunu hatırlatıyor. Yani bir insanın göğsünün genişletilmesi aslında esasında budur. Ve dünyanın kederi, elemi, üzüntüsü seni sıkmazsan ne yaparsın? Asli görevine tutunursun. Yine inşirah hakkında söyleyebileceğimiz, Araplar gamı, keder ya da endişeyi göğüs darlığı ile ifade ediyorlar. Bunu da hatırlayalım. Hicr suresi 97. ayette biz senin göğsünün daraldığını biliyoruz. Ayetinde de üzüntü ve kederi yine göğüs darlığı olarak ifade ediyor. Dolayısıyla göğsü şerh etmek, göğsü genişletmek, üzüntüden kurtulmak, ferahlık ve huzura kavuşmak oluyor. Peki burada bazılarınızın aklına şu takılabilir. Cenab-ı Hak niçin ben değil de biz genişlettik demiştir diye sorulabilir tabii ki. Buradaki yani Kur'an-ı Kerim'in başka ayetlerinde de bu geçiyor. Biz yaptık, biz ettik gibi. Biz kelimesi ya da biz ifadesini oluşturan bir de nun harfi var. Zamir olarak nun harfi var. Ve bu bizi ifade eden nunu tazim nunu olarak nitelendiriyorlar. Büyüklük ifade ediyor ve nimet verenin yüceliğini ifade ettiği için nimetin de yüceliğini ifade etmiş oluyor. Yani dil bilgisiyle alakalı bir kural. Biraz daha Türkçe'de de kullanıyoruz bunu, biz yaptık gibi. Hani tazim ve saygı ifade eden bir dil kuralı. Böylece göğsü genişletmek işinin akılların eremeyeceği çok büyük bir nimet olduğunu aslında delalet etmiş oluyor bu ayet-i kerimede. Biz yaptık diyerek orada nimeti verenin büyüklüğünü kastederek aslında aklın eremeyeceği kadar büyük bir nimet Göğüs ferahlığının büyük bir nimet olduğunu ifade etmiş oluyor. Burada tabi dil bilgisi araya giriyor bu anlamı çıkarabilmek için. Bu nunu, yani biz nunu, biz kelimesini ifade eden nunu çoğul nun olarak alırsak da bu sefer meleklerin de bu hususta çalıştığını ifade eder. Nitekim hani rivayetlerde peygamberin 4 yaşında, 10 yaşında ve 52 yaşındayken yaşamış olduğu ameliyat hani şeklinde olayın olay esnasında meleklerden bahsediyor. Peygamberimiz meleklerin gelip kalbini açtığını, işte onu yıkadıklarını vesaire anlatırken meleklerden bahsediyor zaten. Yani bu nunu çoğul nun olarak da ele alabiliriz.